Yedi günde devrim yapan zayıflama programı Dexx. Güzel bir güne güzel bir gülümsemeyle başlıyorsunuz. Sonra çektiğiniz onca açlığa rağmen haftalardır yaptığınız diyetin hiçbir faydası olmadığını görüp mutsuz oluyorsunuz. Artık bazal metabolizma hızınızı yavaşlatarak kilo vermenizi imkansız hale getiren, halsiz ve yorgun düşüren, bir türlü kesin sonuç alamadığınız diyetlere son verin.
Şimdi yedi günde dört kilo vermenizi sağlayan Dexx'le tanışmanın tam zamanı. Ama önce önemli bir hatırlatma. Dexx, yemeklerden önce veya sonra kullanacağınız bir zayıflama hapı ya da zayıflama tozu değildir. Dexx, tüm öğünlerinizde yemek yerine tüketebileceğiniz fonksiyonel gıda tebliğine uygun olarak gıda mühendisleri yönetiminde üretilen, kalorisi alınmış ve içeriğinde yirmi dokuz çeşit vitamin ve mineral bulunan profesyonel bir kilo kontrol ve zayıflama ürünüdür. İşte size farklı kullanım tercihlerine cevap verebilecek iki ayrı yedi günlük Dexx programı. Dexx Akşam Diyeti, Dexx Full Diyet. Her bir Dexx paketinde yedi günlük program için hazırlanmış, ayrı ayrı poşetlenmiş yedi porsiyon Dexx bulunmaktadır. Bu yedi günlük programla fit ve sağlıklı bir vücuda, muhteşem hatlara sahip olmak ve ideal kiloyu yakalamak artık mümkün. Üstelik kilo verdiğinizi görmek için günlerce beklemenize gerek yok. Dexx kullanmaya başladıktan üçüncü gün sonra güvenle tartıya çıkabilir, en az bir buçuk ila iki kilo verdiğinizi görebilirsiniz. Nasıl mı? Akşam diyetiyle sadece akşam yemeği yerine bir porsiyon Dexx tüketerek bir hafta sonunda iki ila üç kilo, full diyette ise öğle ve akşam yemeği yerine birer porsiyon Dexx tüketerek bir hafta sonunda dört ila altı kilo zayıflayabilirsiniz. Artık size kilo verdirmek yerine sağlığınızı çalan diyetlere son vererek öğün yerine geçen yüzde yüz orijinal, katkısız ve sağlıklı Dexx yedi günlük kullanımı hemen denemelisiniz. Ürünümüzün yüzde yüz orijinalliğinden emin olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Ürün üzerinde bulunan orijinallik hologramını w w w nokta dexx nokta com nokta t r adresinin ürün sorgulama ekranından kontrol edebilirsiniz. Şimdi de sıra en güzel haberde. Bir haftada fazla kilolarınızla vedalaşmanızı sağlayan Dexx'e hem kolaylıkla hem de muhteşem bir indirimle sahip olacaksınız.
Reklam boyunca aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşan herkese bir kutu Dexx altmış dokuz lira yerine sadece otuz dokuz lira. Evet, altmış dokuz lira yerine otuz dokuz lira. Üstelik kapıda ödeme kolaylığıyla. Yapmanız gereken tek şey aşağıdaki telefon numaralarını arayarak sipariş vermek. Ayrıca siparişinizle birlikte aynı gün içinde kargoya verilen ürününüz kapınıza ulaştığında ister kredi kartıyla ister nakit olarak ödeme yapabilirsiniz. Tüm alışverişlerinizde kargo ücreti de bize ait. Peki yedi günde iki ila altı kilo vermek sizin için yeterli değilse ne olacak? Üzülmeyin. Dexx'in fazla kilosu yirmi ve yirminin üzerinde olanlar için de özel bir ürünü var. Dexx Diyet Seti. Eğer fazla kilonuz yirmi ve üzerindeyse hemen şimdi aşağıdaki telefonlardan bize ulaşarak size özel Dexx diyet setimiz hakkında bilgi alabilir ve kilo verme süreciniz konusunda size özel planlama yapılmasını isteyebilirsiniz. Şu anda bu muhteşem ürüne sahip olmak için eliniz telefona gidiyor ama emin olmak için bekliyorsunuz değil mi? O halde sizi Dexx kullanarak üç ayda tam otuz dört kilo veren Gürcan Güleç'le tanıştıralım. Birçok gazete, Bodrum Göktürkbükü beldesinde balıkçılıkla uğraşan kırk dört yaşındaki Gürcan Güleç'in üç ayda otuz dört kilo birden vererek inanılması zor bir başarıya imza attığını yazmıştı. Peki sizce nasıl? Elbette Dexx yardımıyla uyguladığı diyet sayesinde. Hemen siz de aşağıdaki telefon numaralarını arayın, kilo verme konusunda sizin de bir başarı hikayeniz olsun, sağlığınızı kaybetmeden kısa sürede kilolarınızdan kurtulun. Fonksiyonel gıda tebliğine uygun muhteşem ürün Dexx, on dakika içinde arayanlara özel altmış dokuz lira yerine otuz dokuz lira. Tüm alışverişlerinizde kargo ücreti de bize ait. Siz de hemen şimdi arayın, ister nakit, ister kredi kartıyla kapıda ödeme kolaylığından yararlanın ve bu muhteşem indirimi kaçırmayın.